Tamam chat, gördüm. Gördüm. Bir şey yazdı. Atlayalım direkt sona. Ne oldu, sikin elinde mi kaldı?
Oğlum valla bak çok yaklaşma, elini kolunu kapar sonra bak.
Pezevenk. Ben demedim mi bu yayınları izlerken 31 çekmek yok diye?
Sıkıntı yok. O ya. Bizde ayı bana dayı değil. Ne? Ne diyorsun oğlum? Ne dayı? İşte benim oğlum. Aslan gibisin bu oğlum. İşte böyle. Devam devam.
Aa! La bıraksana. Orospu çocuğu bıraksana. Ne yapacaksın? Yiyeceğim mi ya onu? Oğlum yiyebiliyor mu yengeçler? Lan yavru o da piç. <laughs> Şey yazmış ya bak. Yengeçler artık benim için bitmiştir. Ulan ya bu nasıl video, bıraksana. <laughs> Ben hiç izlemedim Kung Fu Panda, izleyeyim mi? <laughs> Ya oğlum bak, bütün salon boş. Gitti iki tane çiftin yanına oturdu. Bu çok piçlik, anladın mı?
And go.
Okay, this guy, E equals...
Gitti mi yine? <laughs> Of. Heyhat bitti, heyhat. Belki düzelir. Bekleyelim. Na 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 na. F5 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 F5. Oh be. Bu sefer uzun sürdü bak, 5 dakika falan sürdü ha.
Go.
Okay, this guy, E equals MC squared.
Albert Einstein.
Yes, that is correct.
What? That's not fair.
Easy. Hello.
Oh, okay, this is the Terminator.
Oh, the Arnold Schwarzenegger.
Yeah. Okay, we got. Mama talk about. Are you talking to me?
Oh, Robert De Niro.
Are you talking to me? Yeah. All right, this person pretend to be straight, but he's really gay.
Me.
Nasıl yani?
He is, <clears throat> excuse me, he's living La Vida Loca.
I need a bitch, slim, thick, real thick, cute bitch, fishnet, tight shit, tight shit.
<laughs>
I need a goth bitch, slim, thick, real thick, cute bitch.
Bana bilmediğim bir şey söyle.
Muslera'nın kız kardeşi Uruguay'da ünlü bir
Bu gerçekmiş ya galiba.
Kardeşi de ikide bir içeri alıyormuş.
Ne kadar ayıp şeyler bunlar, insan bir link atar av.
İzlerken Muslera formasını gören Galatasaraylılar.
Блин, Илья, скажи правду, меня не...
Polis üniformada Beşiktaş yazıyor. Kartal emojisi.
Блин, Илья, скажи правду, меня не вполне хотела сильно?
Правду?
Да.
Я скажу правду, если ты не обидишься.
Не обижусь.
Пообещай.
Обещаю.
Я выебал твою сестру.
Nasıl yani?
What are you doing? Are you serious?
What the heck?
Oh my God, sir, thank God you stopped. Our car broke down. Do you think you could help us, please?
I mean, yeah.
Oh, thank you.
Could I get your number if I help you guys?
We actually have boyfriends. Yeah.
Oldu o zaman, kendinize iyi bakın, iyi geceler. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Sağ ol.
Haha, başka bir yere koydum. Ara bul. Ananın amını. Tövbe estağfurullah. Burası başka bir yere koydum.
Ha, buradan okuyormuş onu dedim, Rusça mı biliyor?
Ara bul. Ananın amını. Tövbe estağfurullah. Burası da duvar olmuş zaten.
Bütün dolu kelimeler hepinize denk. Cyber baba getirdi bak piyasaya renk. Çantam dolu crack nigga, headshot yeni frag. Duygularım fake, dile pelesenk.
Çok parlıyor arkadaşlar, size göz göze konuşamıyorum ya. Baksanıza. Her şeyi görüyorsunuz anasını satayım. Tüm ekran, tüm şey. Göz göze gelemiyoruz. Çok yansıyor. O yüzden takmadım. Gözümü göremiyorsunuz Boş ver gözlüğü.
Bunun yansıtılmazı yok mu camın?
Göz teması kuralım.
Sanki kaderimi fırtınamda yazmışlar, rüzgarına dolayıp bırakmışlar. Bak çıkamıyorum bu aşkın içinden.
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray.
Chat bak yapmayın, spam yapmayın. Düzgün durun.
You'll never know.
Pick up.
Nice shot.
Nice. Good work, man. Good round, good round. We needed that.
Thank you.
Boom shakalaka, baby. You showed him. Guys? Where?
Tepkilere bak oğlum ya. Bir de bizim maçlara bak. Bak tepkilere bak. Adamı vuruyor. Ama böyle biraz zorlanıp vuruyor. Bizde yaşanacağı söyleyeyim mi? Abi vuramayacaksın sandık. Oğlum vuramayacaksın sandım. Ya senin vuruşunu sikeyim ben.
Nice. Good work, man. Good round, good round. We needed that.
Thank you.
Boom shakalaka, baby. You showed him.
<laughs> Boom shakalaka baby.
Guys? Where is your
Can you hold the fucking light straight?
Ananın amına koyayım.
En tipsiz halimle AMK iznim falan yok, silersin. Beyler, trovcuklar, buradaki kızların altına Valorant'a gife tıkla diyorsun, yanıtla diyorsun. Temizlik yap yazıyorsun oraya. Temizlik yapma gife atın bunların altına. Oğlum madem tanımadığın kişiye niye böyle bir şey yapıyorsun? En son paylaştığın videoyu sil, sil şu videoyu. Çocuk senin amına koyarım, sil şu videoyu. Ortadaki var ya, ortadaki benden özür dileyecek, özür videosu. Trov abimden özür diliyorum diye video atacak. O şekilde silebilirim.
Hayır.
Kanka sonunda
Hayır.
Anlamadım ki.
Ciddi misin?
Anlamadım. Anlamadım.
Hayır. Hayır.
Kanka sonunda yaptırdım piercing. Onlara ne yaptırdın? Dudağıma. Dudak piercing güzel değil. Acıtıyor mu? Foto atsana. Kanka yürüyemiyorum.
Abi, Anlamadım ki.
Hayır. Ciddi misin?
Anlamadım ki. Kanka sonunda yaptırdım piercing. Oo nerene yaptırdım? Dudağıma. Dudak piercing güzel de acıtıyor, foto atsana. Kanka yürü. Aa! Oğlum bir işin bokunu çıkartmayın. Tamam, yüzüne gözüne yaptın, göbeğine yaptın, bir yerine yaptın. Amına koyayım, amına neden
<laughs> Lan nasıl yani? <laughs> Of, Allah'ım affet, komiğime geldi. Açtım artı 18'i. Aldım. Aldım kanka. Net aldım. Koca memeli gotik kız. Hayatta bırakmam.
Aldım. Aldım. Aa, bu da çok güzelmiş. <laughs> Al oğlum, size bırakıyorum bak bunların hepsini. Bu alınamaz chat. Megan Fox alınamaz.
I think I just peed a little.
Ne oldu, sen kimsin? Sen kimsin kanka? Deminki abla nerede?
Yarınımı göremezken sonumu.